altı ile dikkat. İstanbul dahil otuz altı ile yani yağışımız var. E, meteoroloji otuz dört anne sesini kısacık. altı ilde de karışık yağmur ve kar bekleniyor. Şimdi ise bir bakalım hangi kentimizde yağmur var. Şimdi okuyorum. İstanbul, Kocaeli, Yalova, Bursa, Bilecik, Kütahya, Eskişehir, Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, Çankırı, Konya, Karaman, Mersin, Hatay, Niğde, Aksaray, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, Yozgat, Çorum, Amasya, Sinop, Samsun, Tokat, Sivas, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize ve Gümüşhane'de sağanak yağmurlar. Görmüş olduğunuz zaten e, yani, yani Ege'de de vermiş. Bolu, Kastamonu, karışık yağmur.
Oğlum ben.
otuz üç ilde otuz üç ilde yağmur beklentisi cumartesi günü. E, Düzce, e, Bolu, Zonguldak, e, Bartın, Karabük, Konya, Karaman, Hatay, Niğde, Aksaray, Nevşehir, Kayseri, Sinop, Kilis, Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Şırnak, Siirt, e, Artvin, Rize, Erzincan, Gümüşhane, Trabzon, Giresun, Ordu, Sivas, Tokat, Amasya ve Samsun'da yağmur yağacak.
Konuşsana Dilek. Bir laf etsene. Ameliyata yetmedi gönderdik paralar. Sevk onbaşı. Kriz geçiriyor. Hemşire hanım, hemen yarım doz adrenalin verin.
Cumartesi günü de vermiş. Şimdi cumartesi günü altı ilde Bolu'da, cumartesi Kastamonu ve Bolu'da, cumartesi Erzurum ve Bayburt, Ardahan, Kastamonu ve Hakkari'de karlı karışık yağmur beklentisi var. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi videomuzu kapatıyorum.